Turk Choppers. И мы рады, клуб Black Sea Riders и клуб Iberians рады встретить вас, что хорошо доехали.
Buraya gelen tüm kulüp üyelerini tebrik ediyorum. Kendileriyle tanışmaktan çok mutlu olduk. Çok iyi bir kültür alışverişi oldu.
И чем мы больше будем друг к другу ездить,
Türk Chopper üyelerini seneye düzenleyeceğimiz festivale davet ediyoruz.
обмениваться культурами, это будет
Ayrıca Ekim ayında Türkiye üzerinden Transilvanya'ya geçerken de tekrar görüşebilmeyi umut ediyoruz.
еще лучше. Я приглашаю Turk Choppers на майский фест.
Tabii Batum Tiflis arasını ilk defa gidiyoruz. Batum'a kadar gitmiştik. Artık yollar ilk defa gittiğimiz yollar. Temkinli gitmeye çalışıyoruz. Dikkatli gidiyoruz, yavaş gidiyoruz. Oranın MC'si bizden ayrıldıktan, yanımızdan ayrıldıktan 15 dakika sonra bizi polis çevirdi. Nedir diye. Türkçe de biliyorlar. Çok ilginç. Gürcü polisi Türkçe biliyor. Yarım yamalak Türkçesi de şerit ihlali yaptınız dedi bize. Biz hangi şerit? Yolların her tarafı şerit. Zaten yol daptar bir yol. Çok araç da yok. Şerit ihlali yaptınız dedi. Baktık pek inatlaşmaya gerek yok polisle. Ne kadar ceza yazacaklar? Hepinize yazacağız dediler ceza. Ve tuttular. 20'şer lari bize, 20'şer lari ceza yazdılar.
Hayırlı olsun cezalar. Herkese mi?
Eyvallah. Herkese 20 lari ceza yazdık şu anda.
Gürcistan'da adalet var. Herkese aynı muamele. Faydamız dokunsun dedik, artık yapacak bir şey yok.
Evet, Gürcistan'da ilk cezamı yiyorum. İlk defa yurt dışına bir ceza. 20 lari. 20 larilik. Bunu çıkışta pasaportla Gürcistan'dan çıkarken ödeyip çıkacağız. Yoksa çıkartmazlar bizi.
Evet. Niye kesmişler başkanım?
Herkese. Bunun kesim sebebi yolun sağından giderken trafiğin arkadan akan trafiği aksatacak şekilde yolu kapattığımızdan dolayı kestiler. Başka türlü gitme şansımız yok. Fermuar düzeni gitseydik ne ceza yazardı bilmiyorum. Yazamazlar. Yani olmaz ki ama bu grubun gitmesi lazım.
Şerit ihlali derdi bu sefer.
Bu motor yolda nasıl gidecek? Diyor ki çok yolun sağına yanaşın, arkaya müsaade edin diyor.
Şeyden ben başkan sordum.
Durum bu. Neyse, Gürcistan'ı seviyoruz.
Şöyle bir şey yapmış.
Gene geleceğiz. Ve 20 lirayı da Gürcistan halkına helal hoş olsun.
Helal olsun.
Hiç sıkıntı değil. Anı olarak kalacak bizde. Oradan cezayı yedik. 20 kilometre gitmedik. Arkadaki grubun önünü gene bir polis çevirmiş. Yani böyle koyun sürüsünü çevir gibi polisler bizi karayolunda yakaladıkları yerde durdurmaya başladılar. Arka gruba sorduk. Siz de ne? Efendim sola dönerken sol sinyal vermediniz diyor. Ya zaten düz asfaltta da köy yolu gibi bir yerde gidiyoruz Türkiye şartlarında. Çok iptidai yollar. Çok iyi değil yani. Batum Tiflis arası. Tamam, zemin çok kötü değil ama dar yollar. Allah'tan trafik çok yoğun değildi.
Şaka yapacak. Her tarafım ceza olacak, tamam mı? Bir tane buraya, bir tane buraya. Böyle aşağı kadar uzatalım onları, tamam mı? Ne uzatmayacağım abi, yeter artık abi. Bak bak. Cezayı yazdı. Dedi ki bir ay süren var. Peki dedim, ben bunu ödemeden çıkabilir miyim dedim.
Bir dakika, Rüstem abiye yazmadı mesela, ona ne diyecek?
Çıkabilirsin dedi. 50 kere de girer çıkış yapabilirsin bir ay boyunca dedi, ödemeden dedi. Ama dedi bir ay sonra cezan katlanır dedi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Buraya geldiğin zaman
Bunları ödemeden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ama daha sonra bir sene iki sene sonra gelirseniz karşınıza çıkabilir.
buraya geldiniz.
Evet, anladığım kadarıyla bu memleket cezalardan ciddi bir gelir elde ediyor. Bizi muhtemelen birbirlerine bildiriyorlar. A geliyor, üçüne ben yazdım, beşine sen yaz, onunu sen kıstır gibi. Ülke ekonomilerine güzel bir katkıda bulunduk diye düşünüyorum. Gerçi bu ülkenin birçok şeyine katkıda bulunuyoruz.
Sonra yollar düzeldi. Bir otoban vardı. Otobana çıktık Tiflis'e giderken. Bir ara yollar kapandı, açıldı. Ne var? Ne olmuş?
Kaza var dedi.
İbne çizgiye ceza yazarken yazıyorsunuz. İnekler ortalıklarda geziyor. Çarpsa ineğin sahibine mi ceza yazacaklar? Bunları çekiyor mu oğlum sen? Yollarda çok zaman kaybettik. Hava sıcak. Benzin istasyonlarına girdiğinizde yakıt alırken zaman geçiyor. Tabii 25 motor artı servis aracı yakıt alacak. O yakıt, insanlar yoruluyorlar. Ben de güvenlik adına molalar uzun tutarım ki insanlar dinlensinler. Yola konsantrasyonları daha iyi oluyor dinlenince doğal olarak. Bir de işte 100-150 kilometrede bir duruyoruz. İnsan bedenen de yoruluyor çünkü. Hiç hareket etmeden sürekli çok konsantrasyonunuz yüksek. Önü, arkayı, çevre şartlarını kontrol ederek gidiyorsunuz motorda. O nedenle motivasyon çok yüksek olması lazım, dikkatin. Dura dura gittiğimiz için biz gene <laughs> bu sefer Tiflis'e çok geç vardık. Geç vardık ama muhteşem bir karşılamaydı bizim için, harikaydı. Bizim Azerbaycan Başkanı, Ilgar Başkan'ın hem Tiflis'te hem Batum'daki MC'lerle çok ciddi, motokulüplerle ciddi dostane ilişkiler olduğu için çok hatır saydılar. Bizi oranın Invector diye bir MC'si, çok da değerli insanlar karşıladı. Onlar bizi bir alanda bekliyorlardı, 30-40 kişi. Biz de 20-30 kişiyiz. İki, onlar böyle park etmişler. Biz de karşılarına park ettik. Karşılıklı, sonra karşılıklı. Tabii onlar bilemiyorlar ne yapacaklarını. Şimdi bir başka MC gelmiş. Bu bir başka MC ilk defa ilk temas olacak. Ben gittim ben aradan birine bizim klasik kucaklaşmamız kucaklaşınca arkadan arkadaşlar sıraya girdiler. Biz başladık sıradan kucaklaşmaya. Pat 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 pat. 1'e 2 yaptık falan. Çok hoşlarına gitti. Tabii ilk temas onlar için de sıcak bir kucaklaşmaydı. Bizim için de güzeldi.
Dedi ki hadi o zaman bize kılavuzluk edin ama dedim aman ön arkaya dedim arkadaşları koyun sizin gruptan. Çünkü polis nerede durdursa biz ceza yazıyor görse. Hakikaten çok ilginç. Konvoy oldu. Önde onların kalabalık ekibi, arkada da iki tane artçı bıraktılar. Bir polis geldi. Şehrin içinde yolu keserek gidiyorlar. Gayet sert gidiyorlar yani şehir. Bir polis arabası geldi, bizi gördü. Çevirecek gibi öne gitti. Onları görünce adam kafasını çevirdi gitti. Hiçbir şey demedi. Ve böylece biz polis cezalarından kurtulma yolunun yöntemini bulmuş olduk. Ve bütün Gürcistan'da gezdiğimiz müddetçe hep önümüzde arkamızda oranın MC'lerinden öncü ve artçı koyduk. Bizim için çok rahatlatıcı bir şeydi. Ve o gece Tiflis'te kaldık. Tiflis'teki otel de pek hoşumuza gitmedi. Çünkü tur yapan arkadaşlar hani transit geçeceğiz, fazla kalmayacağız diye dönüşler için otelleri düzgün ayarlamak istemişler. Gidişteki otel de pek hoşumuza gitmedi Tiflis'teki.
Gürcistan'da unutmayacağım iki şey var. Bir inekleri, bir polisleri. Yollarda çok inek var. Çok kaza var.
Türk Chopper aşkı bambaşka bir şey. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Arkadaşlarımla beraber olduğum için çok sevinçliyim.
Malumunuz farklı farklı statüde insanlar olmasına rağmen bizim ortak buluşmamız bu kulübün altında oluyor. O sebepten dolayı inanılmaz derecede huzur ve mutluluk hissediyorum.
Burada bulunmaktan mutluyuz. Bu yeleği giydiğimiz için gururluyuz. Bu yeleği bu topraklara getirdiğimiz için çok mutluyuz.
Üzücü bir kaza yaşadım. Doktorlar demişti ki artık sen motor hayatını bırak, kolunu kullanamayacaksın. Fakat Türk Chopper sevgisi öyle bir sevgi ki herkesin ümidini, doktorların bile ümidini kestiği bir zamanda ben bu kolumu tekrar kullandım ve şu anda Tiflis'teyiz. Nasip olursa Azerbaycan'a gideceğiz. Arkadaşlarımla birlikte olmaktan çok mutluyum.
Türkiye'den uzun kilometreler yapıp Gürcistan'a gelerek bizlerle birlikte olan herkese teşekkür ediyorum. Türk Chopper'la tanışmak, Türk motor kültürünü tanımak çok büyük bir şans. Tüm ekibe kazasız ve arızasız bir sürüş diliyorum.
Tiflis sabahı erken çıkacaktık ve Azerbaycan Bakü'ye ya da Azerbaycan sınırından geldikten sonra bayramlaşacaktık. O gün çünkü Ramazan bayramının ilk günüydü. Ayın 4'üydü Tiflis'te. Otelde beklemek zorunda kaldık arıza için, motor olur mu diye, yapılır mı diye. Sabah 8-9'da çıkacağımız yola biz öğlen 3 oldu, hala bekliyorduk. Orada bayramlaştık. 3 gibi herhalde o saatlerde motorun olmayacağı, yapılamayacağı kaldığı söylenince yola çıktık. Yani gene geç kaldık. Ama bu sefer yol uzundu. Sınır geçecektik. Bakü'ye gidiyorduk. Ve yola çıktık.
Saat 10'da dönmesi gereken teker akşam ancak döndü. Şimdi de yağmur. Bu büyük sürüş çok maceralı geçecek. O çok belli. Çok belli.
Ama güzel bir yolculuktu, güzel bir sürüştü. Tabii biraz yorgunluk da var. Azerbaycan dost kardeş ülkeye gelmenin heyecanı da var tabii.
Bu akşam uzun bir yolculuk olacak bizim için. Bayağı bir geç kaldık.
Girdik Azerbaycan sınır kapısından geç. Akşam saat 5-6'yı buldu herhalde. O civarlardaydı. Sınırdan girer girmez bayağı ciddi bir ekip karşıladı ve bizi polis ekibi karşıladı. Çok hoşumuza gitti. Biz Azerbaycan'da bulunduğumuz bütün müddetçe nereye gidersek gidelim, şehir içi gezilerinde ve şehirler arası yollarda ekipler birbirine devrederek bizi bütün Azerbaycan'ı dolaştırdılar. Çok yardımcı oldular. Yola çıktık. Yolda Gence'ye geçeceğiz. Gence'den de Bakü'ye geçeceğiz. Sürüş başladı. Belli bir süre sonra Gence'ye varmadan yağmur başladı.
50 kilometreyi. Şu anda yağmurla geldik, bir 50 kilometremiz daha var Gence şehrine. Ama herhalde tahmin ediyoruz böyle bir 50 kilometre daha yağmurla gideceğiz. Önümüzde polis eskortu olmasına rağmen yolda çok zor şartlarda devam ediyoruz ama çok keyifli.
Vallahi yol o kadar siyah ki bir de bir yerde fırtına vardı çok, yönümüzü hiç göremeden geldik yani karambola geldik buraya kadar.
Abi sağa girildiğinde, sağ sinyal verildiğinde herkes sahip gibi olacak ya. Her seferinde bunu söylüyorum ben ya.
Yağış altında gece arkadaşlar yoruldular. Güvenlik sorunu var. Trafik yoğun. Yol zemini bozuk. Çok yağış var. Sürüyoruz, sürekli sürüyoruz. Sürüyoruz. Önde Azerbaycan Başkanı Ilgar. Fakat gece saat 2 falan oldu. Gece 2, 2.30'u buldu biz. Daha ancak Gence'deyiz. Daha 250-300 kilometremiz var. Ben dedim ki yatalım. Yani Gence'de yatalım. Güvenlik için bu saatten sonra götürmeyelim arkadaşları. O gelen devlet görevlileri herkes çok ciddi şey yaptılar bize. Pres yaptı. Hayır dediler, gideceğiz. Yatamazsınız burada.
Saat burada buranın saatiyle saat şu anda neredeyse 11. Biz normal şartlarda bu 11 civarında Bakü'de olmamız lazımdı. Ancak hala ve hala daha 350 kilometreden daha fazla yolumuz var.
Ancak evet.
Ve dışarıda fırtına, yağmur, göz gözü görmüyor.
Ve karanlık.
Sileceklerimiz çalışmıyor. Ama hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor başkanım. Hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor.
Zaten plan yapmayın abi.
Ama biz bu demir atlara niye biniyoruz? Hayatın rutininde kurtulmak için, öyle değil mi?
Şimdi bak Eray, Akıncı beylere Akın'a giderken abi o kendi atlarıyla hiç öyle hesap yapmazlarmış.
Abi her şey planlandığı gibi gidecek olsa.
Demir atlarla da hesap yapmayacaksınız. Yola çıkacaksınız. Hedefi belirleyeceksiniz. Allah da nasip ediyorsa gideceksiniz.
Dedik kardeşim karışamazsınız. İstediğimiz yerde yatarız. Dediler yatamazsınız çünkü yarın üniversite size panel düzenledi, etkinlik düzenledi, sizi bekliyorlar sabah. Sabah yetişemeyiz. Sabah 9.30-10'da başlayacakmış. Ertelesinler dedim, bir gün sonra ertelesinler. Çünkü bayram günü yani neymiş bir gün sonra olur mu diye. Ben ciddi bununla ilgili tedirginlik, kaygı yaşadım. Arkadaşların emniyetini düşündüm. Kızdım da hatta hayır gitmiyoruz, gitmeyeceğiz ya da biz o panele de katılmayacağız diye. Fakat arkadaşlar beni kenara çektiler. Dediler ki başkanım biz gideriz, yavaş yavaş gidelim. Hep beraber gideriz. Sen de der merak etme, tempomuzu düşürelim. Allah korusun yavaş yavaş gidelim. Madem var üniversite plan yapılmış, plana uyalım. Arkadaşlar beni telkin ettiler. Yoksa ben gitmeyecektim o gece. Ve biz yavaş yavaş sürmeye başladık. Gittikçe hava biraz düzeldi. Gittikçe hava düzeldi. İşte yolda bulduğumuz yakıt istasyonlarında, işte bulduğumuz restoranda. Restoran konusunda Azerbaycan zayıf. Yani yollarda böyle istediğiniz gibi hemen bir lokanta bulayım yiyeyim ya da bir alışveriş merkezi gibi bir yere girelim de bir şeyler yiyelim. Böyle bir şey yok. O konularda onlar pek daha böyle bir adetleri yok yani. Var restoranlar ama yerel şehirlerin yakınında bizim restoranlar gibi var. Yani yola hizmet eden, karayoluna hizmet eden restoranları yok. Neyse bir tane bulduk, orada bir şeyler yedik, güzeldi. İşte buğulama, çorba falan gece. O biraz moralleri düzeltti o yemek. İyiydi. İlk defa yani arkadaşlar sulu sıcak bir şeyler yediler. Gece saat kaçta hatırlamıyorum. Sabaha karşı mı ne öyle bir şey. Onu yedik, sonra yola devam ettik.
Yola devam ettik ve uyumadığımız için benim de hayatımda ilktir. Bütün gece sürdük ve Bakü'ye girerken güneş bizim, baktık önümüzde güneş doğdu. Yani muhteşem bir bizim için tecrübe oldu. Güneş üstümüze doğdu. Bütün gece motosiklet sürdük. Sabah güneşiyle beraber, yani bu sürüşün ruhuna uygun mistik bir havada biz Azerbaycan'a girdik. Bütün gece hiç uyumadan sürülen bir sürüş, yol ve güneş doğarken Azerbaycan'a giriş muhteşemdi. Çok duygulandık. Yani ben çok duygulandım. Arkadaşlar çok duygulandılar.
Şu anda Türk Chopper bir rekor kırıyor. Arkadaşlarla beraber bugünkü motorların arızasından dolayı Tiflis'ten çok geç çıktık. Yarın da bir panele katılacağız diye gece boyu sürüş yaptık. Bakın kan ağrıyor. Azerbaycan Bakü'de sabaha kadar motor sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar herkes kendini bir alkışlasın. Alkış.
Büyük sürüş keyifli olur dedik. Gezeriz, eğleniriz dedik. Tek yaptığımız sabaha kadar motor sürmek. Farklı tatlar deneriz dedik. Açlık oyunlarına düştük büyük sürüş yerine. Vallahi nereye geldik anlamadık.
Ne ya, daha süreceksin mi?
Ben geri Antep'e bile dönerim bugün. Hiç problem yok.
Abi başkanı istifaya davet ediyorum acilen. Sabaha kadar bir adama motor sürdürülmez. Olmaz be ya.
Olur olur. Olmaz abi, çok riskli işler yapıyorsunuz.
İnsanlıktan çıktık ha.